Çayımı demledim. Çay demlene kadar beş dakikada aşağı katı bir süpürdüm. Şimdi organizasyoncu arkadaş gelecek, oturma planı yapacağız. Şimdi ben bu çocuğa nasıl diyeyim ki bizim ailenin yarısı birbiriyle küs. Bizim ailede en büyük problem düğünlerde, nişanlarda oturma planları. Neden? Bacı kardeşinle küs. Anası kızıyla küs. Oğlu babasıyla küs. Kuzen dayısına kavgalı. İki görümceye bir, bir, görümce gelin birbirlerine girmişler. O ona saymış, bu buna sövmüş. Ben bunu nasıl oturtacağım? Normalde herkesi çekirdek aile oturtmam gerekiyor değil mi soyadlarına göre? Ama bizde öyle bir şey yok. O yüzden akrabalarım canımı sıkmaz. En ufak bir canımı sıkarsanız yemin ederim sizi küs olduklarınız aynı masaya yazarım. Bütün nişan boyunca maldaki hakkını üstüne geçirmiş görümcenle ya da sana pay vermemiş babanla ya da saç başa girdiğin bacınla nişan boyu aynı masada oturursunuz yemin billah. Bak belki de barışırsınız kız. Belki.